Varşova Paktı 14 Mayıs 1955. 14 Mayıs 1955'te Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği SSCB, Çekoslovakya, Bulgaristan, Macaristan, Polonya, Doğu Almanya ve Arnavutluk 1968'de çekilmiştir tarafından kurulan askeri bir savunma örgütüdür. Bu paktın kuruluş amacı, Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü'nün NATO kurulmasına karşılık olarak Doğu Bloku ülkeleri arasında bir savunma ve işbirliği ağı oluşturmaktı. Kısacası, ABD'nin NATO'da üstlendiği rol, Varşova Paktı'nda Sovyet Rusya'ya aitti. SSCB'nin yayılmasına karşı tepkiler. Yugoslavya, Mareşal, komünizmi Yugoslavya'nın özel koşullarına göre uyarlama çabası içinde olmuştur. Bu durum, milli komünizmin ilk örneklerinden biri olarak kabul edilir. 1948'de Komünist Bilgi Bürosu Kominform atılan Yugoslavya, Doğu Bloku ülkelerinden ayrılmıştır. 1961'de Bağlantısızlar Hareketi'ne katılmıştır. Çin, SSCB'nin 1956'da Kominform'u kaldırması kararı, Çin ile Sovyetler Birliği arasındaki ilişkileri bozmuştur. Bu durum, 1969'da Çin-Sovyet sınırında yaşanan çatışmalara zemin hazırlamıştır. Macaristan, liderliğindeki Macaristan, Sovyet destekli komünist yönetimi devirmek istemiştir. Çekoslovakya, 1968'de Çekoslovakya Komünist Partisi Genel Sekreterliğine Eğin gelmesiyle Prag Baharı olarak adlandırılan bir liberalleşme dönemi başlamıştır. Bu dönemde insancıl sosyalizm olarak tanımlanan bir ideoloji benimsenmiştir. Metne bağlı 10 soru cevap. Varşova Paktı ne zaman ve neden kurulmuştur? Cevap: Varşova Paktı 14 Mayıs 1955'te NATO'ya karşı bir karşı ağ oluşturmak amacıyla kurulmuştur. Varşova Paktı'na üye olan ülkeler hangileridir? Cevap: SSCB, Çekoslovakya, Bulgaristan, Macaristan, Polonya, Doğu Almanya ve Arnavutluk bir süreliğine Varşova Paktı'na üyedir. Varşova Paktı'nın amacı neydi? Cevap: Varşova Paktı'nın amacı, Doğu bloku ülkeleri arasında askeri ve siyasi birlik oluşturarak NATO'ya karşı bir denge sağlamaktı. Mareşal neden Kominform'dan atılmıştır? Cevap: Mareşal, komünizmi Yugoslavya'nın özel koşullarına göre yorumlamak istemesi ve Sovyetler Birliği'nin etkisinden çıkmak istemesi nedeniyle Kominform'dan atılmıştır. Prag Baharı nedir? Cevap: Prag Baharı, Çekoslovakya'da ek liderliğinde yaşanan ve insancıl sosyalizm olarak adlandırılan bir liberalleşme dönemidir. Çin ile SSCB arasındaki ilişkiler neden bozulmuştur? Cevap: SSCB'nin Kominform'u kaldırması kararı, Çin ile Sovyetler Birliği arasındaki ideolojik farklılıkları derinleştirmiş ve ilişkileri bozmuştur. Macaristan'da 1956'da ne olmuştur? Cevap: Macaristan'da 1956'da liderliğinde Sovyet destekli komünist yönetimi devirmek amacıyla bir ayaklanma yaşanmıştır. Varşova Paktı'nın dağılmasıyla hangi süreç sona ermiştir? Cevap: Varşova Paktı'nın dağılmasıyla Soğuk Savaş dönemi ve Doğu Bloku'nun varlığı sona ermiştir.